Helal işte bak böyle.
Aa, Sage'de rez var ama.
Guys. Ama işte ona üç kişi birden. Oo.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Oh my god.
Son otuz saniye.
Siktim ki.
Bir düşman kaldı.
Ha siktir, göründüm. Biliyor beni.
Helal lan sana.
Vermem.
Clutch Master.
Clutch yok kardeş. Clutch mlaç ben de vermiyorum. Allah'a emanet olun.
At o zaman bana.
İstem. Ha gel gel.
Elden.